Arkadaşlar merhaba. Şu anda e, kamerayı Ömer çekiyor kuzenim.
Bak burada sen de Kerem beni göster.
Şimdi ben şimdi ben takla atacağım.
Beni göster.
Şöyle.
Yes.
Şimdi ben burada en iyi taklalarımı atacağım. En kolayı,
<laughs> Neredesin lan burada? Gel lan oraya.
ikinci
Tamam abi bunu geç.
ama en zoru.
Onları benden.
Evet arkadaşlar, siz de benden alarak yapabilirsiniz. En zorunun ilk hareketi. En zorunun ikinci hareketi. En, en zorunun üçüncü hareketi. Ve hepsini birleştirdiğimizde bu çıkar. Ve arkadaşlar video bitti. Görüşürüz.